Lan lan. Şşş. Ersu.
Hı.
İkisi, <laughs> ikisini de e, köşeye bir yere koy.
Ki arkadaşların arabası var. O niye bunlar çıkmadı dışarı, bir alabilir miyiz onları?
Amirim
Bizde onları var.
Ee, Şimdi şöyle bir şey var.
İçeri girebilir miyiz?
Ee, memur arkadaşlar arka kapıdan herhalde arazi olmuşlar.
Allah Allah, bir içeri arayabilir miyiz? Arabalar niye burada?
içeri-
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bir arama izni, arama izni alın bir savcılıktan.
Sağlamamız gerekiyor.
Dur bir saniye
Arama iznine gerek yok.
Adalet Bakanlığı'ndan
Nasıl
Ee,
yardımcı oluruz.
Dur bir saniye, bir saniye.
İçeriden ben hala polis sinyalleri görüyorum.
Bir saniye.
Efendim?
Bir saniye, bir dakika.
Bir saniye.
G P S'ime baktığımda hala polis sinyalleri,
Hmm.
Aybars beni tanıyor musunuz?
sinyalleri var.
Buyurun.
Beni tanıyor musunuz? Ellerimi kaldırdım bakın.
Ha, görmedim sizi. Buyurun efendim.
Dünkü olayda sizi bıçaklamışlardı.
Şimdi araç, Araç deşkemine bakıyorum da e, memurlar içeride, dışarıdan çıkmamış kapısını, kapıdan dışarı çıkmamış bu kapıdan.
Ha tabii ki tabii ki hatırladım. Sayın Kazi en son beraberdiniz.
Araç hala burada olduğu için-
Ne yaptınız? İçerideler mi gitmişler mi?
Araç burada olduğu için de hala
İçeriden sinyal de geliyor.
Giriş sağlayabilir miyiz?
sinyalleri gelmekte.
Efendim?
Arkadaşlar zorluk çıkartmayın, giriş sağlayalım.
Aleykümselam.
Tabii bir dakika.
Bir saniye, zorluk çıkartmıyoruz. İyiyim, teşekkür ederim.
Özel mülk yani.
Bir saniye.
Böyle
Özel mülk fakat polis sinyali geliyor.
Ee, içeriden polis geliyor.
Tabii bir saniye beklerseniz ben sizi içeri alacağım.
Girmemiz lazım.
Sayın Mert, malikanemdeyim. Buyurun gelin isterseniz.
beş saniye içerisinde bana izin vermezseniz buraya
Hadi gel.
Ben sizi konum atayım.
kod doksan dokuz yığarım bak.
Ya beyefendi şu anda bir saniye, beş saniye derken şu anda sizin beyefendi.
beş saniyem var. Dört saniyem var. üç saniyem var.
Tamam, ben malikanem şu anda özel mülktür.
İki saniye var.
iki saniye şu anda yapmış olduğunuz şey tamamıyla tehditvari hamle yapıyorsunuz.
Bir saniyem var. doksan dokuzu yığarım bu ara bak.
Beyefendi.
Bütün birimler gelir buraya.
Beyefendi, bir izin verir misiniz?
Bak ben, ben, ben ben Şerif, Şerif Departmanı şefiyim.
Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz?
Burada benim izlediğim takdirde içerisinde bulunan kameradan gördüğüm kadarıyla hala burada memurlar.
Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz?
G P- Aracın G P S'i G P S ile eşleşip kırıldığı andan itibaren araç hala buraya sinyal atıyor.
Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz?
Bir susarsanız da bir konuşsun hani.
Bir konuşmama izin verirseniz siz, ben konuyla alakalı konuşuyorum.
Konuş.
Konuş derken konuşur musun diyeceksiniz. Ben izin verir misiniz diyorum. Bak farkında mısınız?
Tabii konuşabilirsiniz.
Siz bana saygısızlık yapıyorsunuz.
Tamam konuşabilirsiniz. Siz bana saygısızlık yapın.
Adamı-
Ben bir şey anlatıyorum. Konuşabilir mi konuşabilir miyim?
Konuşabilir miyim diyorum.
Şey gibi kırk
Şimdi
İçeriye girmemiz
plak gibi konuşuyorsun.
siz şu anda işimizi
lazım
Kırk plak gibi derken?
uzatıyorsunuz. Bizim giriş sağlamamız gerekiyor.
Ee, içeriye giriş sağlamamız lazım. Kod üç geliyor içeriden.
Kod üç mü geliyor?
Evet.
Bir saniye beyefendi bekleyin. Sizden rica ediyorum bir iki dakika verir misiniz bana?
Size, on, size on beş saniye veriyorum.
Bekleyin,
on beş saniye sonra görüşürüz.
Sizden ricamdır. Sizden ricamdır. iki dakika verin bana. iki dakika sonrasında sizi iki dakika rica ediyorum.
on iki saniyen kaldı.
iki dakika.
on saniye kaldı.
Sizden iki dakika rica ediyorum.
Olumsuz, iki dakika yok sana. Burada beş dakikadır ben buradayım.
O dakika- beş dakika derken
İçeri gidip geleceğim dedim.
sekiz saniyen kaldı.
anlamadım ne oldu?
İçeri gidip geleceğim dedim, bekledim seni.
İçerisi boşmuş.
Hızlı bir bakar mısın?
Tamamdır, tamamdır.
Hızlı girmemiz lazım.
Beyefendi
Hayır.
Niye tutuyor?
buyurun.
Öylesin.
İçeriye girmemiz lazım.
Buyurun gelin. Ben sizi geçireyim içeri kadar. Ya, konuyla alakalı benim özel mülküm.
Biz de sizden rica ediyoruz, diyoruz ki bu araç buradaysa burada sinyal geliyor hala.
Şu silah- sizden-
Bu içeriği kontrol etmek amaçlı gireceğiz.
Tamam, ben zaten şunu tabii ki.
Araç dışarıda olsa siktin sene girmeyiz buraya ama araç içeride.
Ya şimdi Sayın Şerif ya elini kolunu sallayarak göre kimse malikaneme giremez.
Ve buradan sinyal gelmekte hala.
Abi açlıktan bayılmışlardır dersin.
Heh.
Hani hiç
Nerede lan? Heh, buyurun. Elinizi kolunuzu sallayarak içeri giriyorsunuz.
Şuradaki beyefendi
Ayıp ediyorsunuz. Ya şu anda var ya, şu an yapmış olduğunuz şey.
Üst kata bakıyorum.
Tabii buyurun. Buyurun.
Tamam.
Şu anda yapmış olduğunuz şey
Aşağıdaki saha çalışıyor mu?
Arkadaşım.
tamamıyla
Saha buraya bağlı mı?
tamamıyla terbiyesizliktir yani şu anda yapılan.
Değil.
Parmağını uzatır mısın?
Gelin buyurun buyurun. Efendim buyurun. Gelin.
Gelin.
Şuraya doğru gelin.
Geniş çaplı arama yapmamız gerekiyor maalesef.
Tamamdır. Her yeri arayalım.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben sağ taraf.
Arayın.
Şunları çağır buraya. Bunlar ne?
Hangisi?
Bu iki memur ne?
Ah.
Benim, benim hiçbir bilgim yok.
Tutukla, tutukla arkadaşı.
Benimle benimle alakalı benim benimle benimle
Malikanende, malikanendeyse senin biz...
Ellerinizi kaldırır mısınız?
alakalı benimle alakalı bir durum değil.
Ellerinizi kaldırır mısınız?
Beyefendi,
Efendim onu tutuklaması gerek yok.
Benimle alakalı bir durum değil.
Ellerinizi kaldırır
G C R'larımız da
Efendim.
mısınız?
temiz efendim.
P C R'larım ben benim P
Beyefendi.
beyefendi sizinle sadece bir içeri
C R'la alakalı bir sıkıntım yok.
G C R'ımız da temiz.
götüreceğiz sizi, bir de departmanda konuşacağız sizinle.
Tabii.
Tamam tamam.
Departmanda konuşalım buyurun.
Tamam konuşalım.
Tutuklayabilir misiniz arkadaşı?
Gelin.
Bu, ya şu an sizle beraber zorluk çıkartmıyorum.
Yok yok Aybars değil. Beni beni beni. Beni
Tamam işte.
Sayın Kazi,
beni beni beni
Beni beni beni
Sayın Kazi
beni.
tutuklayın.
memurlarla beraberdi. İçeride.
Beni beni alın. Gelin buraya benimle.
Hmm.
Tamam beni alın. Alın abi.
Hadi direkt o zaman gidiyoruz şeye.
A, al, alın diyeni alın arkadaşlar ikisini.
Beni alın.
Beni beni.
Ev sahibi kimdi, siz miydiniz? Al, a, bu arkadaşı
Ev sahibi ben
Me,
da alın.
değilim.
me, memurlar memurlar
Ev sahibi nerede?
Benim
bizdeydi.
Ev sahibi nerede?
Memurlar bizdeydi.
malikanem dediniz.
Ya benim arkadaşımın malikanesi.
Memurlar bizdeydi. Alın beni.
Benim malikanem dedi.
Efendim gelin gelin.
Al arkadaşı da.
Ay.
Allah
Tamam.
Beni dinler misiniz memur
Allah. Allah
Memurlar bizdeydi.
arkadaşlar?
Allah.
Alın beni.
Kafayı yiyeceğim.
Bunların herkesi al buradaki.
Tamamdır.
Şu malikane sahibi gelsin buraya.
Olduğun yerde durur musun?
Benim. Bir dakika, malikane sahibi benim.
Allah'ım ben hiçbir
Tamam, bu
Video neden bekleyin?
şey yapmamışım.
arkadaşların hepsini tutuklayın götürün.
Malikanenin sahibi.
Olduğunuz yerde durur musunuz?
Video neden bekleyin?
Olaya bak ya. Sıkıntıya bak anasını satayım ya.
Beyaz pantolonlu.
Durur musunuz?
Durur musun olduğun yerde?
Beyefendi benlik bir sıkıntı yok diyorum.
Durur musun?
Sık
Ya senin
Durur musun?
kafama ya.
malikan.
Sık kafama durmuyorum ha.
Dur.
Zorluk çıkartıyorum, sık kafama. Hah. Ah. Çok güzel. <clears throat> Ah, çok güzel, devam et. Evet. Ah, bir tur daha vur. Ah, iyi geldi bu elektrik. Ah. Ah.
Cheesy, e, yani kartuşun varken hareket edemezsin.
<clears throat> Ah. E, tamam devam et. <laughs> Devam et, devam et. Ah, devam et. Devam et. Ah.
<laughs> Kelepçele direkt.
Ah. Geldi. Tamam buyur. <laughs> Şu olaya bak ya.
Kartuşunu daha sökmedim biliyorsun değil mi?
Yemin ediyorum var ya. Şaka ya. Yemin ediyorum şaka ya.
Susacaksın mı sen artık?
Ar Aybars Bey.
Ben ağzını bantlayayım senin.
Gerçekten ayıp ettiniz bu arada.
Ağzımı sen kimsenin ağzımı bantlıyorsun ya. Hayırdır ya? Yaptığınız olaya bakın ya.
Siz kimsiniz ya? Bir dakika, bir dakika.
Adamlar zaten olayla alakalı bahsediyor oradayken içeride adamlar baş başaydı onlarla beraber.
Yok yok Aybars Bey değil. Ben yaptım diyorum. Siz niye anlamıyorsunuz ya?
Kazi adam diyor ya, Kazi bak adam diyor ki ben yaptım diyor.
Bir dakika, bir dakika. Herkes bir durabilir misiniz? Bir durabilir misiniz? Bir durabilir misiniz? Bir durabilir misiniz?
Ben yaptım diyor, hala bana karşı buradayken yapmış olduğunuz şey
Bir durabilir misiniz? Memur Bey.
Efendim Şerif Bey.
tamamıyla şiddet uyguluyorsunuz ya.
Bak şu arkadaşla ikimizdik.
Şerif Bey. Şerif Bey.
Bak Allah Allah ya, şaka şaka gibi ya bu olay. Adam diyor ki ben yaptım diyor ben.
Şefim bunu ben mi götüreyim?
Ben yaptım diyor adam.
Raptor at onu. Raptor senin değil mi?
Adam ben yaptım
Benim abi.
Abi hızlı götürün
diyor.
Tamam, Raptor at.
ya. Onlar daha fazla olmaz.
Dur bir sen hariçteki Carol'ı indireyim.
Bunu da bindireyim dur yanına.
Çok komik ya. Yemin ediyorum çok komik ya. Vallahi çok komik ya. Vallahi çok komik ya.
Efendim.
Hı hı.
Komik, gerçekten komik
Efendim biz yaptık diyorum.
Dinliyorum.
ya.
Biz yaptık.